Tuz oranı yüzde beş olan dört yüz seksen gram tuzlu su karışımından bir miktar su buharlaştırılıyor ve yüz yirmi gram da su ekleniyor. Yeni karışımın tuz oranı yüzde elli olduğuna göre bu karışımdan kaç gram su buharlaştırılmıştır? Şimdi öncelikle tuz miktarını bulayım. dört yüz seksenin beş bölü yüzü tuz muymuş? Ben buradan şimdi tuz miktarını buluyorum. İlk baştaki karışımda beş ile yüzü sadeleştirdim. yirmi yazdım. Sıfırları attım. iki ile de kırk sekiz sadeleştirdim. Buraya yirmi dört yazdım. Yani yirmi dört gram neyim varmış? Başlangıçta tuzum varmış. Başlangıçta diyorum ama bu tuz her zaman sabit kalıyor. Sadece su buharlaştırılır. Tuz buharlaştırılmaz diyorum. Ne yapıyormuşum? yüz yirmi gram tuz ekliyormuşum ve bir miktar su buharlaştırıyormuşum. Ve bana tuz oranını vermiş. Tuz oranını biliyorsam tuzları toplarım. yirmi dört artı yüz yirmi yaparım. Bölü diyorum tüm hepsi. dört yüz seksen artı yüz yirmi. Başka bir şey unuttuk mu? Unuttuk. Ne kadar su buharlaştırdığımızı unuttuk. O zaman x kadar su buharlaştırılmıştır diyorum ve buradan x çıkartıyorum. Bu da yüzde elliye yani elli bölü yüze eşitmiş. Buradaki sadeleştirmeyi yapalım. bir bölü iki yapalım ve bu şekilde içler dışlar çarpımı yapalım. İçler dışlar çarpımı yapınca burayı topladım. yüz kırk dört yaptı. yüz kırk dört çarpı ikiden iki yüz seksen sekize eşit. Eşittir diyorum. altı yüz eksi x. X'i buraya, iki yüz seksen sekizi buraya atarsam x'in değerini üç yüz on iki olarak buluyorum. Demek ki üç yüz on iki gram su buharlaştırmışım.